Moğol İmparatorluğunun kurucusu Cengiz Han'ın torunu Hülagü bin iki yüz elli sekiz tarihinde Bağdat'a girerek Abbasi Halifesi Mutasım'ı keçeye sarıp Moğol atlarının ayakları altında ezdirerek öldürtür. Şehirde katliamlara başlar ve şehri yağmalar. Kadın, yaşlı, çocuk, hamile demeden bazı kaynaklara göre iki yüz bin, bazılarına göre de dört yüz bin kişiyi katleder. Cami, hastane, saray ve benzeri ne varsa hepsini yok eder. Milyonlarca dini ve ilmi eserin büyük bir kısmını Dicle Nehri'ne attırır. Hülagü'nün zalimliğini anlatmak için Dicle'nin günlerce kan kırmızı aktığı söylenir. Hülagü o beldenin en büyük alimiyle görüşmek istediğini bildirir. Kimse Hülagü tarafından öldürülmek korkusuyla bu davete icabet etmek istemez. Zamanın genç alimlerinden Kadıhan, daveti kabul edeceğini söyler. Kadıhan, ufak tefek tıfıl bir gençtir. Daha sakalı bile çıkmamıştır. Kadıhan, Hülagü ile görüşmek için kendisine bir deve, bir keçi ve bir de horoz verilmesini ister. Kadıhan, hayvanlarla birlikte çadıra varır. Hayvanları çadırın dışında bırakarak içeriye girer ve kendisini tanıtır. Hülagü genci tepeden tırnağa süzer ve bana göndermek için bula bula seni mi buldular? Gönderecek başka birini bulamadılar mı? Diye sorar. Kadıhan gayet sakin bir şekilde, görüşmek için iri yarı, boylu poslu birini istiyorsan bir deve getirdim. Sakallı yaşlı biriyle görüşmek istiyorsan bir keçi getirdim. Eğer gür sesli biriyle görüşmek istiyorsan horoz getirdim. Üçünü de çadırın önüne bıraktım. Onlarla görüşebilirsin, der. Hülagü, karşısındakinin sıradan birisi olmadığını anlar ve şöyle otur bakalım diyerek ilk sorusunu yöneltir. Söyle bakalım, beni buraya getiren sebep nedir? Kadıhan gayet sakin bir şekilde, seni buraya bizim amellerimiz getirdi. Allah'ın bize verdiği nimetlerin kıymetini bilemedik. Esas gayemizi unutup, makam, mevki, mal, mülk peşine düştük. Zevk ve sefaya daldık. Cenab-ı Hak da bize verdiği nimetleri almak üzere seni gönderdi, der. Hülagü bu sefer ikinci sorusunu sorar. Peki beni buradan kim gönderebilir? Kadıhan, o da bize bağlı. Benliğimize dönüp ne kadar kısa zamanda toparlanıp bize verilen nimetin kıymetini bilir, zevk ve sefadan, israftan, zulümden, birbirimizle uğraşmaktan vazgeçersek, işte o zaman sen buralarda duramazsın.
Bugün İslam aleminin perişan halini özetliyor değil mi?